Arkadaşlar, Lezzet-i Diyar mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Alman pastası yapacağız. Şöyle 3 yumurtamız var. 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı klasik çay bardaklarıyla süt, yarım çay bardağı sıvı yağımız var, 2 su bardağı unumuz var, kabartma tozu ve vanilyamız. Hemen şöyle şekerimizi boşaltalım ve parçalayıcıyla güzelce çırpalım. Ve ardından hemen vanilyamızı ekliyoruz. Sıvı yağımızı çırpmaya devam. Sütümüzü şimdi unumuzu da ekleyebiliriz. Şöyle biraz bıraktım. Çırpıp tekrar ekleyeceğim. Evet, şimdi sıra geldi son olarak kabartma tozumuza. Kabartma tozumuzu da en son döküyoruz. Ve hemen şöyle bir yemek kaşığı su kabartma tozumuzun üzerine serpip şöyle kabartma tozumuz suyu görünce hemen kabarıyor. Şöyle kabaracak. Şöyle dağıtalım ve çırpalım bir iki. Evet, kekimizin kıvamı şöyle muhteşem bir şekilde Şimdi kalıbımızı güzel bir şekilde tereyağımızı gezdirdik. Şimdi buna şöyle her yerine unumuzu serpelim. Hemen kenarlara. İsterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Şu şekilde pastamızı kalıbımıza döküyoruz. Kalıbımızı şöyle döndürelim. Güzelce yerleştirelim. Ve bu muhteşem lezzeti pişirmeye gönderelim. Fırınımızı 190 dereceye ayarlıyoruz. 180 derece olduktan sonra fırınımıza sürebiliriz. 20 dakika, 25 dakika duruma göre pişecek. Fakat ben mikrodalgada pişireceğim. Bunun için mikrodalgamızı 600 volta ayarlıyoruz. 20 dakika, 18 dakika kadar da yeterli olabiliyor. Bakarsınız 18 dakikaya bir ayarlayacağım. İstediğim kıvama gelmezse bir iki dakika daha pişireceğim. Mikrodalgada kıvamı daha yumuşak oluyor. Yani benim damak zevkime göre. Siz istediğiniz şekilde pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, pastamız pişti. Şöyle şu şekilde mikrodalgada böyle beyaz kalıyor ama içi pişmiş, kesinlikle çiğ değil. Mutlaka ki mikrodalgada da deneyin derim. Ama kızarmış sevenler fırında da pişirebilirler. Şimdi pastamızı ortadan ikiye keselim. Şöyle büyük bir bıçak kullanıyorum. Şu şekilde tam ortayı ayarlayalım. Evet, başarılı bir şekilde pastamızı kestik. Şimdi marmelat sürüyoruz. Ben çilek marmelatı kullanmak istedim. Kayısı da güzel yakışıyor. Fakat ben üzerine çilek soslu vanilya, çilek şekerli vanilya serpeceğim için çilek kullanmak istedim. Marmelatımızı her yerine sürüyoruz. Evet, pastamızın üzerine çilek marmelatıyla kapladık. Şimdi üzerine ne döküyoruz? Tabii ki de Lezzeti Diyar pasta kremasından içerisine döküyoruz. Şöyle.
Önceki videomda bunun tarifini vermiştim. İzleyenler bilir. Arkadaşlar bu arada ben mikrodalgada 15 dakika pişirdim. 15 dakika yeterli oldu. Bir de 25 santim çapında kalıp kullandım. Şimdi pastamızın diğer parçasını üzerine koyuyoruz. Üzerine pudra şekerimizi de serpelim. Ve üzerine çilekli süsleme şekerimden de serpiyorum. Pudra şekerimizden sonra. Ve son. Evet arkadaşlar, Amerikan pastamız servise hazır. Bu şekilde 2 saat kadar dinlendirip servis yapabilirsiniz. Evet, bütün işlem tamam olduğuna göre pastamızı bu şekilde birkaç saat, 3 saat, 4 saat dinlendirip sonra servis yapabiliriz. Efendim bir videomuzun daha sonuna geldik. Güzel lezzetleri kaçırmamak için ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın. Afiyet olsun.